Merhaba.
Merhaba. Siz kimsiniz Sinem Hanım? Hayri Baba'yla nereden tanışıyorsunuz?
Bakın, bunu size daha önce söylemem gerekirdi biliyorum.
Yanlış anlamayın, hesap sormuyorum. Gerçekten merak ettiğim için soruyorum. Bir ümit belki de.
Benim nişanlımın kızı sizin oğlunuzla evli. Oradan tanışıyoruz.
Serkan evlendi mi?
İki buçuk ay kadar oldu.
Mutlu mu peki? İyi mi Serkan?
Evet evet, gayet iyiler ve mutlular. Birbirlerini çok seviyorlar. Özür dilerim. Benim kim olduğumu size daha önce açıklamam gerekirdi ama o zaman beni aramayacaktınız ve gelmeyecektiniz de.
Emin olun yine gelirdim. Peki ben oteldeyken onlar da orada mıydı? Çocuklarım, Serap'la Serkan yani.
Hepsi oradaydı. Zaten Serkan bizim otelde teknik müdür.
Öyle mi? Orada çalışıyor demek.
Türkan Hanım, ben de size bir şey sormak istiyorum. Ne oldu da gelmeye karar verdiniz? En son bana çok net konuşmuştunuz çünkü.
Hesapta olmayan şeyler oldu diyelim. Sinem Hanım, benim bu işe gerçekten çok ihtiyacım var. Hem de bir an önce.
Anlıyorum. Ama bence biz şöyle yapalım. Ben size başka bir otelde iş ayarlayayım. Nazım'ın geçeceği çok fazla otel var.
Oğlumla aynı işte çalışmamı istemiyorsunuz yani.
Size otelde çalışmanızı ben teklif ettim biliyorum ama eğer böyle olursa biz çok zor durumda kalacağız. Yani nişanlım ve ben.
Haklısınız. Ama Serkan'a bu kadar yakın olacağımı bildikten sonra nasıl ayrı kalabilirim ki? Zaten yıllardır.
Sizi çok iyi anlıyorum. Ama bu meseleyi Kadir Bey'le, Serkan'la ve Serap'la çözmeniz gerek. Biz buna karışamayız.
Lütfen. Serkan'a kendimi hiç göstermem.
Türkan Hanımcığım.
Size söz veriyorum. Kim olduğumu kimse bilmeyecek. En azından yanında yöresinde olayım. Nasıl bakar, neyi sever, neyi üzülür hiç bilmiyorum. Bir annenin çocuklarını tanımaması nasıl bir acı tahmin bile edemezsiniz. Öyle özledim, öyle özledim ki. Mecbur kalmasam, mecbur kalmasam hiç.
Dünya dönüyor ama benim